Merhaba, ben Muhammed Emin Sivri. M S R BLİTZTECH takım kaptanıyım. Bu yıl İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması'na M S R BLİTZTECH projemize de katılacağız. M S R BLİTZTECH projemizin amaçları: deprem veya herhangi bir hasardan sonra binada oluşan çatlak ve yıkıkları tespit etmek. Çökme riski olan yapıları erkenden tespit ederek can ve mal kaybını önlemek. Yangın, su baskını ve benzeri durumlarda erken tespit ile can ve mal kaybını önlemek.
Ben Ramazan Sait Demir, M S R BLİTZTECH takımının mekanik tasarım sorumlusuyum. Bina içine afet yönetim sistemi kurulacak ve bu sistemde bulunan karbonmonoksit sensörü ile yangın gibi durumlarda erken tespit sağlayarak bina tahliyesi gerçekleştirilecektir ve gereken birime haber yollanacaktır. Kamera sayesinde görüntü işleme yaparak hasar tespiti yapıp sağlamlığı bina sakinlerine bildirilecektir. Yağmur, su seviye sensörü ile sel, su baskını vesaire gibi durumlarda erken tespit sağlayarak bina sakinlerine bilgi verilecektir. Eksen, ivme ve jiro sensörü ile depremden sonra binanın yıkılıp yıkılmadığı mobil uygulama ile ilgili kurumlara bildirilecektir.
Ben Ali Mert Çakar. M S R BLİTZTECH takımının sistem yazılım sorumlusuyum. Ben dahil bu projeyi yedi kişi hazırlıyoruz ve bu, bu proje sayesinde e, afet esnasında koordinasyon daha hızlı hale gelecektir.
Bu projeyle ülkemiz ve dünyaya büyük bir hizmette bulunmayı hedefliyoruz.